Anti yerçekimi cihazı Thomas Townsend Brown. Thomas Townsend Brown'un ismi yirminci yüzyılın başlarında duyulmaya başlandı. Brown'un deneyleri güçlü elektrik alanlarının bir kütle üzerindeki çekim kuvvetini etkileyebileceğini öne süren elektrogravite adlı bir kavram etrafında şekillenmişti. Çoğunlukla Biefeld-Brown etkisi olarak anılan icadı, yüklü kapasitörlerin boşlukta asılı kaldığı pozitif kutup yönünde küçük ancak ölçülebilir bir itme kuvveti gösterdiği fikrine dayanıyordu. Brown'un bu alandaki çalışmaları, anti yerçekimi etkisini üretebileceğini iddia ettiği bazı cihazların geliştirilmesiyle sonuçlandı. Bunların arasında yüksek voltajlı elektrik yüklerine maruz kaldığında havaya yükseldiği iddia edilen ve yerçekimi aracı olarak bilinen daire şeklinde bir nesne vardı. Öte yandan böyle bir keşfin bazı önemli sonuçları da olacaktı. Evet, kanatlara veya pervanelere ihtiyaç duymadan yalnızca elektrik enerjisiyle çalışan, havada durabilen ve uçabilen araçlar havacılık ve uzay teknolojisinde bir devrim yaratabilirdi. Ancak Brown'un iddialarına rağmen bilim camiası bu çalışmalara şüpheyle yaklaştı. Eleştirmenler Brown'un gözlemlediği kuvvetlerin temelde iyon rüzgarı olduğunu ve iyonların bir elektrottan diğerine aktarılarak itme kuvveti yarattığının zaten bilindiğini öne sürdüler. Ayrıca bu etkinin yer çekimine karşı uçuş için gereken itiş kuvvetini üretemeyecek kadar zayıf olduğu da biliniyordu. Ancak Brown pes etmedi ve özel yatırımcıların desteğiyle gizli bir şekilde araştırmalarına devam etti. bin dokuz yüz elliler ve altmışlar boyunca teknolojisini geliştirmeye ve uygulanabilirliğini kanıtlamaya çalıştı. Yine de hiçbir zaman çalışan bir anti yerçekimi cihazına dair bir kanıt gösteremedi. Brown'un araştırmasını çevreleyen gizem ölümünden sonra derinleşti. Hatta bu bilim insanının elektrogravite üzerine yaptığı deneyler bazı çevrelerde efsane haline geldi. Öyle ki hükümetin bu çalışmaları örtbas ettiğine dair hikayeler ve komplo teorileri öne sürüldü. Tabii neyin gerçek olduğunu kimse bilmiyor.